Hatırlıyorsanız bundan bir hafta öncesinde Fransa vizesinden kocaman bir red yemiştim. Hemen gelsin o görüntüler. Red yedim. Kocaman bir red yedim. Evet, çok acımasızlar. Şimdi beraber gideceğim yere hazırlanırken neden red yediğimi anlatacağım. Çok acımasızlar. Bakın tekrar söylüyorum. Fondötenimle başlayacağım. Şimdi öncelikle biz vizecimle beraber çok güzel bir başvuru formu hazırladık. Ama gerçekten yani hani ben mesela vizeyi verecek kişi olsam derim ki bu kız gerçekten Fransa'ya gitmeyi çok istiyor. Nasıl övüyorum Fransa'yı falan, gezmek istiyorum, oraları görmek istiyorum falan filan bilmem ne. Vizecim de o kadar iddialıydı ki yani kesin alacağız gözüyle bakıyordu. O öyle bakınca ben de dedim ki ya alıyoruz herhalde. Hani ben Fransa'ya gidiyorum Temmuz başı. Fondötenimi sürdüm. Daha iyi bir durumdayız. Kapatıcı olarak hangisini sürsek? Bugün buyum. Üzerimde öyle bir rahatlık vardı ki nasıl olsa çıktı, nasıl olsa aldım vizemi, rahatlığım vardı. Hatta Temmuz'daki tatil planlarımı ben Temmuz başında Fransa'da olmayı düşünüyorum diye yapmıştım. Şimdi arkadaşlarım benimle dalga geçiyor. Bunu sürelim. Gelelim neden reddediğime. Seyahat nedenim inandırıcı gelmemiş. Güvenilir gelmemişim. Size nasıl inandırıcı ve güvenilir gelmemiş olabilir? Alım rengi kombinimle çok uydu. Hadi inandırıcı gelmedi tamam mı? Nasıl güvenilir gelmemiş olabilir? Mesela şu an bana bu sebepten vize verilmemesi bana da inandırıcı ve güvenilir gelmiyor. Göz kalemi Lancome kullanacağım. Hafif bir derinlik verse benim için yeterli olur. Kız ucu nerede? Ucu yokmuş ki. Böyle böyle yapıyorum. Ucunu açmamışım. Eğer ben bir yaz gününde göz kalemi sürüyorsam, fondöten sürüyorsam, ağır şeyleri yapmayı göze alıyorsam elimde gördüğünüz ürüne güvenin. Bu arada hazırlandığım yer yeni vize randevum için belge çıkartmaya gidiyorum şu anda. Şansımı beni güvenilir ve inandırıcı bulacak ülkelerden denemeye devam edeceğim. Size kalmadım. Rimelimi de süreyim. Armani'nin yeni rimelini kullanacağım. Tek tek ayırıyor. Acaba bana vize rimelsiz gittim diye mi vermediler? Bu mu? Bu mu? Bunun rengi kombinime daha uyumlu. Bu olsun. Ay çok sıcak. Yırtılacağım, çok sıcak. Son olarak da kıyafetimle aynı renk bir likit far sürmeyelim mi? Öyle. Tamamdır. Yeni limanlara yelken açacağım. Yeni çılgınlıklar yapacağım. <laughs> Görüşürüz.